Günaydın. Ablacığım bir şampuanımı gösterebilir misin ya, sana zahmet. Saç derisinde kabuklanma, kepek olanlar için. Bak iki yıkamadan sonra, tamam ablam teşekkür ediyorum, eline sağlık. İki yıkamadan sonra bana böyle buradan e, Anadolu yakasına, gerçi ben şu an Anadolu'yum, oraya kadar uzun mesaj atacaksınız. Eşinizde, kendinizde kepek sorunlarınız varsa, çünkü bu sedef ve egzama için kullanılan bir şampuan ama tabii deri kabuklanması için aslında kullanılan bir şampuan olduğu için sizin de işinize yarayacak, haberiniz olsun. Yani milyon kez teşekkür edeceksiniz, o kadar söylüyorum size. Selin'cim sende böyle problemler yok, sakın yalanı atma diyenleriniz olabilir. Bak kabukları görüyor musunuz? Şurada bak bak. Hatta şurası kaşınmış, kanamış galiba böyle bak, saç derisi. Görüyorsunuz zaten. Ama hiçbir yerde yok başka. Çok şükür, çünkü bende böyle bazen dönem dönem çıkıyor. O dönem dönem çıkanları da bununla, bu şampuanla bu şekilde. Yani böyle bir problemim var ama olsun yani, aman geçmese de olur. Yani Allah başka dertler vermesin. Neler görüyoruz, neler duyuyoruz. Buna da şükür. Her zaman bin şükür biliyorsunuz. <coughs> Yani bu kötü bir şeydi ki benimki e, deri problemi, sizin eğer kepeğiniz varsa daha hızlı geçer yani. O kadar söylüyorum size. Sizi seviyorum. Hepinize güzel, sağlıklı, başarılı, kötülerden uzak, kendiniz için yaşayın. El alem doymuyor. Kendiniz için yaşayın. Bugün havalı misafirlerim geleceği için böyle taktım takıştırdım. Özlemişim kız. Çok sevdiniz bu şampanyayı. Çok. Vallahi çok sevildi. İnanılmaz mutlu oluyorum. Her kadının çantasında olması gereken, bakar mısınız? Bir ruj. Gerçekten inanılmaz. Ay, sürdükçe süresim geliyor. Bir de şeker gibi. Ee, sizi seviyorum. Hmm. Bugün ne dudağına sürdün diye soranlar olmuş. Tabii ki de şampanya sürüyorum. Tabii ki de şampanya sürüyorum. Bak ne güzel. T C kimlik numaranız da kimliğinizle yan yana olmalı. Çantanızdan çıkmamalı bu. Bay bay.
Bülent Beyciğim, iki dakika sizi bekleteceğim. Tamam mı?
Tamam.
<laughs> Efendim herkese merhabalar. Bu, merhabalar. Bu storylerim yurt dışında oluyor. E, siz de Selin Beauty ürünlerini yurt dışından buradan alıp, daha doğrusu Almanya'daki depomuzdan alıp satabilirsiniz. En az bin beş yüz adet almanız gerekiyor değil mi? Yanlışımız yok. Yani minimum bin adet olsun hadi. Ben buraya, e, bu story'e bir link bırakacağım. Bu story'deki linki yukarı kaydırarak siz de alıp orada kendiniz satabilirsiniz işte. Ama en az bin, bin beş yüz adet dediğim gibi biraz önce. Öyle yani, sizi kocaman öpüyorum. Siz de orada hem başka işiniz varken size ek bir iş olmuş olur. Para kazanmış olursunuz. Beraber olmuş oluruz. Sizi kocaman öpüyorum. Allah bol kazançlar versin. Bülent Beyciğim, size de vereyim bir tane bu katalogdan.
Vallahi evet, katalogdan alalım.
Vallahi ama niye Selin Beauty Center mı açacaksın da sana katalog boşuna gidiyor?
Evet, evet düşünüyoruz. Hatta vallahi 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 açalım yani.
Ne kadar yalancısın, ne kadar yalancısın. <laughs> Açmayın. Erkeklere vermiyoruz efendim. Kadınlar açabiliyor sadece.
E tamam, kadınlara vereceğiz. Biz eşlerimize vereceğiz.
Ha, o zaman tamam, okey. Böyle o zaman bakarız duruma göre. Sağ olun. Hmm, güzel olmuş. Herkese merhabalar. Yine Trendyol Hızlı Market'in yapmış olduğu muhteşem bir kampanyayla karşınızdayım. Efendim kim marketlerde bu akşam on bire kadar sürecek, haberiniz olsun. Damak çikolata yedi nokta yetmiş beş yerine sadece bir T L'ye alabiliyorsunuz.
Monika, Monika dediğim gibi.
Aa, Dilşat'cığım kolay gelsin aşkım.
Teşekkür ederim aşkım.
Evet, call center'ımız eğitimde yeni ürünler için.
Yeni ürünlerimizi. İkinci rengim.
Evet, geçen gün bordo renkle kırmızı rengi size tanıtmıştım. Bu da yeni bir rengimiz. İsmi Ginger.
Ginger cookie.
Cookie kız, ben de çektim.
Tarçın.
Bir tane sürsene elimi yeni sürülürken görsün herkes.
Tabii ki.
Şöyle yapalım. Tam şuraya sür aşkım. Elimdeki olanın aynısı. Bastır birazcık.
Alamadım. Tersime geldiniz.
Hı. Ay, hoş geldin. Evet, dudağınız da bu olacak.
Limited edition.
Evet, fazla olmayacak bu, haberiniz olsun. Evet, Dilşat'cığım sür, sürdüm, şu an çekiyorum. Ee, bu arada şu üçüncü rengimiz ismi Ginger.
Harika. Ginger cookie.
Kalemiyle. Bu arada hepsinin kalemleri var. Bordo'nun da kalemi var, kırmızının da var.
Set olarak da alabilirler, tek tek de alabilirler.
Tarçın.
<gasps> Güzel. Minicik
Ay bir şey söyleyeyim. Esmer'e de yakışacak bir renk. E, kumrala da, kızıla da.
sarışına da buğday tenliğe de çok güzel. Hafif kahve alt tonlu.
Çok güzel değil mi? Ay çok güzel ya.
Tarçın, tam bir tarçın.
Bu arada ben zaten üç beş kaç kere denedim de şu an sizin karşınızda yalan. Çok güzel ya. İlk kez karşılaşmış gibi.
İlk gördüğündeki tepkin çok daha iyiydi.
Evet gerçekten. Değil mi?
Evet.
Evet.
<gasps> Bu ne?
Beğendiniz mi? Üç renk yakında geliyor. Sür sür. Kumral'da görmek istediğim için. Çok güzel oldun kız. Biraz yamuk sürdün ama.
Evet, telefondan bu kadar da çok güzel. Bayıldım.
Bir daha bir üstüne bir kat daha geçsene. Ay kız sen. Aa, aa. Kız benden sana çok yakıştı. Yamuk sürdün. Olduğu kadar. <laughs> Evet, yarın satıştayız. Yılbaşı paketimiz hazır, e, haberiniz olsun. üç adet e, rujumuz var. iki adet far paletimiz var. Rujlarımızın kalemleri var. Göz kalemi var. Toplam on adet ürün sınırlı sayıda. Çok heyecanlıyız. Bu güzel paketi yarından itibaren satın alabilirsiniz. E, saat kaçta ve ne kadar olacağını yarın hepsini söyleyeceğim size. Şimdi bir ekiple bir konuşalım. Hadi bakalım. E, hepinize güzel, bereketli, sağlıklı bir yıl diliyorum şimdiden. Gerçekten herhalde paylaşırken en çok e, zevk aldığım ürünlerden bir tanesi diyebilirim. Çünkü Sağlık Bakanlığı onaylı eczanelerde de var. Efendim günlük hayatımızda şu an hepimiz maskeliyiz. Yeni normale alışmaya çalışıyoruz. Bunların içinde neler var? Maske var, dezenfektanlar var. Ağzımızın içinde, yani bu arada lütfen ben her zaman söylüyorum, bu aralar pek rejim falan yapmayın. Çünkü niye? Bağışıklığımızın çok iyi olması gerekiyor. O yüzden de bir yere gittiğimiz zaman sürekli dezenfektanlar, arabaya birisi biniyor, direksiyona dezenfektan, hani evimizi bir yıkı, ya bu arada ağzınız içindeki yaralar aft olsun, mantar olsun, hani birçok yaralara, yani bildiğiniz ameliyat yaralarına bile sıkabileceğiniz dezenfektanlar bunlar, yaralara da iyi geliyor, haberiniz olsun. Sadece virüsleri, bakterileri öldürmekle kalmıyor. Bu, yani bu tarz yaralara da iyi geldiği için her zaman kullanabilirsiniz. Böyle büyük büyük e, paketler var. Zaten ben burada bir linki paylaşacağım. Süperox'u, Sağlık Bakanlığı
Sağlık kuruluşlarının bu tür ihtiyaçlarını karşılamak konusunda ciddi bir tasarruf sağlamış olacağız. Ürünün üretimi günlük aşağı yukarı yirmi dört bin olarak tarafımızca gerçekleştirilmektedir. Ürünün bir özelliği de litresiyle, bir litresiyle aşağı yukarı sekiz yüz metrekarelik bir alanın hava ve ortam dezenfektasyonu sağlamaktadır.
Diğer dezenfektanlardan ayıran en önemli özelliklerden birisi de insana zarar olmaması, diğer canlılara zararının olmaması, parçalandıktan sonra doğada birikmemesi ve dolayısıyla atık ürün oluşmaması.
Birazcık böyle uzman dillerden de araya bir şey sıkıştırıyorum ki siz de oradan görün diye. Hatta şöyle yaparım. Google'a hipokloroz asit. Bakın dilim dönebildi bu sefer. Gerçekten kendimde çok mutluyum. Bütün ofisime, call center'a, evime, bütün akraba, eş, dost, herkese Superox'un bu hipokloroz asitini ben gönderdim. İstiyorum ki bu arada Trendyol'dan da alabilirsiniz. Superox'un kendi sitesinden de alabilirsiniz. Benim en çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi, e, mesela evde hani Scotch Brite su falan siliniyoruz ya böyle. on bardak su koyuyorsunuz, bir bardak bundan koyuyorsunuz. Bütün evinizi kendi kendinize dezenfekte etmiş oluyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Yani özel bir ekip çağırıp bütün evi ilaçlandırma gibi değil de bu şekilde dezenfektanla da evinizi güzel bir şekilde, kafanızı rahat bir şekilde en dip bucak şekilde silip kendi kendinizi rahatlatabilirsiniz. Böyle poşet alışveriş yaptığınız zaman poşetlerin üstüne sıkarsınız, üstünüze sıkarsınız, arabaya bindiniz direksiyona sıkarsınız. Ben Instagram'ını Hadi biraz sohbet edelim. Link mix şey falan bırakmayacağım. Benim bir arkadaşım vardır. Çok severim, benim yaşam koçum gibi bir laf söylemişti. Size söyleyeyim. Kısmetinizde varsa yolda bulursun. Kısmetinde varsa yolda bulursun. Selin çok kasma demişti zamanında. Yani o kadar haklı ki şimdi Selin Beauty Center'lar açılacak. Yani bir bütçe istiyorum tabii ki bu hanımefendilerden açmaları için. İşte bir de ben anahtar teslim yapacağım. İşte verdikleri bütçeyle dükkanı da ben yapıyorum. Onlara kendilerine teslim ediyorum işte. kırk bir tane dedik. Ya on daha ben açmadım ya. Açmadım. Yaklaşık on taneyi hemen hemen okeyledik. Cuma günü hatta bir tanesinin imza atılacak. Ondan sonraki hafta gene imzalar var. Şubat'a doğru paylaşacağım. Ya çok yani inanılmaz güzel bir şey. O, o, yani hepsinin böyle sorumluluğu bende olacak. İstanbul'dakileri ben yaparım diye düşünmüştüm. Ama yani yok, ben yapamayacağım. Yani Bakırköy, Beylikdüzü'nü falan hep ben açarım diye düşünmüştüm. Yok yani ben açmak istemiyorum. Onlara da franchising vereceğim. Hepsinin bütçeleri var. Tabii ki İstanbul, Ankara, İzmir bütçeleri diğer illere göre daha farklı. Zaten bırakmış olduğum linklerde okuyorsunuzdur, görüyorsunuzdur. Yani öyle. Vallahi hepsini il il gezeceğim artık sürekli. Sürekli onların reklamlarını yapacağım. Her şeyime çok fazla dikkat etmek zorundayım. Yani attığım adıma, konuştuğum konuşmaya o kadar insan düşünsenize.
Sürekli sizleri birisi uğraşmaya çalışacak, o olacak, bu olacak ama hep dikkat etmek zorundayım. Çünkü hani kendimi düşünürken onları da düşünmek zorundayım. Ay yani bir sürü evladım varmış gibi olacak. O hanımlar da keyifle para kazanacaklar. Yani benimle çalışanlar hepsi keyifli. Yani işletme sahipleri sürekli onlarla telefonda telefon çaldı, bir ara vermek zorunda kaldım. Böyle WhatsApp gruplarımız olacak işletme sahibi hanımefendilerle. İşte orada bir de makyaj malzemelerim satılacak. O yüzden inanılmaz memnun, mutluyum. Çünkü ürünlerim sahaya iniyor. Hep e-ticaretten görerek, beğenerek, hani burada deneyerek izlediniz, aldınız. Ama artık orada deneyeceksiniz, göreceksiniz. O, o, o satışlar da oralarda olacak. Öyle yani güzel, keyifli günler iki bin yirmi bir hepimiz için, herkes için. Allah'ım yani kim neyi hak ediyorsa iki bin yirmi birde yaşasın inşallah, görsün inşallah. Allah kötülerle kimse kimseyi karşılaştırmasın inşallah diyorum. Siz de oradan amin diyorsunuz değil mi? <laughs> Ben yatayım. Saat on olacak, yatmam lazım. Sabah erken kalkacağım. Bundan sonraki story'de de bir fotoğraf bırakırım şöyle. Rimel de çıkacak, merak etmeyin. O sayfayı yukarı kaydırırsanız franchising bütçelerimi görürsünüz.